Terör örgütlerine üye olmadan teröre destek vermek suçlamasıyla başlatılan bir takibat. Şimdi bu gazeteye bu gözaltılar yapıldı. Hemen koro halinde başladılar. Basın özgürlüğü elden gidiyor. Biz buna alışığız değerli, değerli kardeşlerim. Basın özgürlüğüne sonuna kadar sahip çıkacağız. Basın özgürlüğüyle bir meselemiz yok. Zaten bizim dostlarımızla, Avrupalı dostlarımızla anlaşamadığımız konu bu. Terörle mücadelede attığımız adımlarda hemen önümüze basın özgürlüğünü getiriyorlar. Bugün de kalkmış Avrupa Parlamentosu'nda birisi, efendim bu gazeteyle ilgili gözaltılar bizim kırmızı çizgimiz. Kardeşim senin çizgine mizgine biz bakmayız. Kırmızı çizgiyi millet çizer bize, millet. Senin çizginin ne hükmü var? Senin çizginin üzerine bir çizgi de biz çizeriz. Bırakın bu işleri. Türkiye salvolarla, tehditlerle hizaya getirilecek bir ülke değildir. Türkiye gücünü milletten alır, hesabını da millete verir.